Deniz Hanım. Deniz Hanım.
Sakın. Dur orada.
Lütfen sakin olun, lütfen.
Ama sen olsun biliyorum o gün eve gelen adam.
Evet oyum. Ama mevzu düşündüğünüz gibi değil. Ben kötü biri değilim. Vallahi değilim. Bakın. Bakın. Nazım Hikmet. Gördünüz mü? Kötü olan birisi cebinde Nazım Hikmet taşır mı hiç? Taşımaz. Benim adım da Nazım. Beş kardeşiz biz. Hepimizin ismi şair ya da yazar ismi. Sait var, Turgut var, Aziz, Orhan, bir de ben. Benim babam da rahmetli edebiyat öğretmeniydi sizin gibi. İsimlerimizi o koymuş. Sizden iyi olmasın. Ben de öğretmen çocuğuyum yani.
Ee, tamam yani inanıyorum size. Ee, peki şey benden ne istiyorsunuz?